Süheyb bin Rumi. Allahu Teala'nın müminler hakkında hükmüne hayret ettim. Ona genişlik takdir eder ve kulu buna razı olursa kulun hakkında hayırlı olur. Şayet darlık ile hükmeder de yine kulu buna razı olursa bu da hakkında hayırlı olur diyor. Süheyl bin Rumi radıyallahu anh'ın hadisi şeriflerinden bakın, nikah parasını vermemeyi niyet ederek ölen adam, nikah parasını vermemeyi niyet ederek ölen adam zina etmiştir diyor. Borç alırken vermemeyi niyet eden ise hırsız olarak ölmüştür diyor. Bakın, çok hassas bir terazidir bu. Çok hassas bir terazidir bu. Bakın, sizden önce zamanlarda bir hükümdar vardır. Bir şey anlatayım size. Sizden önce zamanlarda bir hükümdar ve bu hükümdarın bir sihirbazı vardı. Sihirbaz ihtiyarlayınca hükümdara şöyle dedi. Şüphesiz artık ben yaşım ileridir. Benim yaşım artık ilerlemiştir. Ve ecelim yaklaştı der. Bana bir genç gönder de sihirbazı kendisine öğreteyim der. Hükümdar sihirbazın dediğini yapar ve bir genci sihirbaza gösterdi. Sihirbaz da ona sihri öğretmeye başladı. Hükümdarın bulunduğu yer ile sihirbazın bulunduğu yer arasında bir zahit vardı. Genç bu zahide uğradı ve zahitten duyduğu sözleri beğendi. Genç zahitle oturup sözlerini dinleyince sihirbazın dersine geç kalıyordu. Sihirbaz da niçin geç kaldın diye genci dövüyordu. Genç sihirbazın dersinden dönerken zahide uğrayıp sözlerini dinlemeye başladı.
Bu sefer aile niçin geç kaldın diye genci dövdüler. Genç bir sihirbazdan bir de ailesinden dayak yiyordu. Bu durumunu Zahid'e anlatınca zahid olan zat çocuğa şöyle dedi. Sihirbaz geç kaldığın için seni dövecek olursa beni ailem geç bıraktı de dedi. Eğer ailen seni dövmek istiyor, sihirbaz geç bıraktı de. Genç bundan sonra Zahid'in dediği gibi yaptı ve Zahid'in sözlerini dinlemeye devam etti. Günlerden bir gün genç bakmış ki ırmağın üzerinde büyük bir canavar durmuş. Kimse gelip geçemiyormuş. Genç dedi ki Zahid'in işi mi Allahu Teala'ya daha sevimlidir dedi. Yoksa sihirbazın işi mi dedi. Yakınlardan birinin gözleri ama bu kimse o gencin şöhretini işitmiştir. Çok hediyeler teklif edildi ve şifa bulması için kendisine yardım etmesini istedi. Genç dedi ki ben kimseye şifa veremem. Şifayı veren Allah'tır. Sen Allahu Teala'nın iman edersen ben sana şifa vermesi için ona dua ederim dedi. O kimse de bu daveti kabul etti, iman etti. Genç de onun için Allahu Teala'ya dua etti. O kimse şifa buldu. Bu kişi hükümdarın meclisine varınca hükümdar merakla kendisine sordu. Gözünü kim açtı dedi. O kimse Rabbim diye cevap verdi. Hükümdar yani ben dedi. Hükümdarın yakını hayır, hayır dedi. Senin de benim de Rabbim olan Allah'tır dedi. Hükümdar senin benden başka Rabbin mi var dedi. O kimse dedi ki evet dedi. Benim ve senin Rabbin olan Allah'tır dedi. Hükümdar bu yakınına çok kızdı ve çeşitli işkenceler yaptı. Nihayet o kimse genci hükümdara bildirdi. Hükümdar genci getirtti ve sen sihirbazlıkta çok ileri gitmişsin dedi.
Amaların gözlerini açıyorsun, çeşitli hastalıklara şifa buluyormuşsun dedi. Genç ise hayır dedi. Hayır, şifayı veren Rabbimdir. Hükümdar yani ben mi dedi. Genç hayır dedi. Hükümdar senin benden başka Rabbin mi var dedi. O akrabasına sorduğunun aynısını sordu. Genç evet benim ve senin Rabbin olan Allah'tır dedi. Hükümdar bu gence çok işkence etti. Genç tahammül edemez hale gelince Zahid'in ismini verdi. Hükümdar Zahid'i buldurdu ve dininden dön dedi. Zahid kabul etmeyince testereyle başını ikiye ayırdılar. Zahid'in başını kestiler. Ondan sonra yakını olan kimseyi çağırttı. Ona da dininden dön dedi. Kabul etmeyince onun da başını ikiye ayırdılar. Sonra genci çağırttı ve dininden dön dedi. Hükümdar gözü dönmüştür bir kere. Genç dininden dönmedi. Hükümdar adamlarına dedi ki bunu alınız, dağın tepesine götürünüz, dininden dönmesini söyleyiniz. Eğer kabul ederse geri getiriniz. Kabul etmezse dağın tepesinden aşağıya yuvarlayınız dedi. Genç muhafızlar tarafından dağın tepesine çıkartıldı. Orada genç, ey Allah'ım bunların şerrinden muhafaza eyle, koru diye dua etti.
Genç, ya Rabbim dedi, Allah'ım dedi, beni bu muhafızların, bu hükümdarın şerrinden muhafaza eyle dedi. Öyle bir dua etti ki, öyle bir dua etti ki onun duasına dağlar sallandı. Öyle bir dua etti ki, öyle bir dua etti ki dağlar sallandı, muhafızlar yuvarlandılar. Genç geri dönüp hükümdarın karşısına çıktı. Hükümdar hayretle arkadaşlarının ne yaptığını, nerelerde diye sordu gence. Genç, Allahu Teala beni onlardan korudu dedi. Bunun üzerine hükümdar genci bir sandığın içine koydu ve adamlarına emretti. Bu sandığı alıp gemiye binin, denizin ortasına genci dininden dönmesini teklif edin. Dininden dönerse geri getirin dedi. Dönmezse suya atın dedi. Muhafızlar denizin ortasına yine aynı şekilde genci suya atacakları sırada genç, ya Rabbim onlara karşı beni koru diye dua etti. Genci boğmakla vazifeli olanlar boğuldular. Genç yalnız başına dönüp hükümdarın karşısına bir kez daha çıktı. Allah-u Teala beni onlardan korudu dedi. Sen beni ancak bir yolla öldürebilirsin. İstersen sana o çareyi bildireyim dedi. Aksi halde beni öldürmeye gücün yetmez dedi hükümdara o genç. Hükümdar dedi ki, hükümdar dedi ki, o çare nedir dedi. Genç dedi ki, bir meydanda insanları topla, onların önünde beni bir ağaca bağla, benim ok torbamdan bir ok al, sonra bu gencin Rabbi olan Allah'ın ismi ile diye oku bana at dedi. Eğer böyle yaparsan beni dedi öldürebilirsin dedi hükümdara. Gencin anlattığı gibi yaptı hükümdar. Attığı ok gencin yanağına saplandı. Genç okun isabet ettiği yere elini koydu ve öldü insanlar hep birden. Biz de bu gencin Rabbine iman ettik dediler. Biz de bu gencin Rabbine iman ettiler. O etrafta, o meydanda toplanan bütün herkes iman etti. Hükümdarın adamlarından biri hükümdara gördünüz mü? Korktuğun başına geldi dedi. Hükümdar çok sinirliydi. Bütün yolları kapatan hendekler kazdırdı. Ateşler yaktı. Bu gencin dinine girenleri eğer dönerlerse bırakın, dönmezlerse hepsini dedi ateşe atın.
Hükümdar emri yapıldı fakat kimse imanından dönmedi, döndüremediler. Ateşe atılırken tereddüt bile etmediler. Nihayet kucağında süt emen küçükcük bir yavru vardı. Süt emen küçücük çocuğuyla bir kadıncağız geldi. Ateşe girip girmemek hususunda bir an tereddüt edince kucağındaki sabi çocuk, ey anneciğim korkma dedi. Ey anneciğim korkma dedi. Çünkü sen dedi hak üzerine indirilen Allah Azze ve Celle'nin kulusun dedi. Küçücük bebek dile gelmişti. Çünkü dedi anne dedi sen hak üzerinesin dedi. Hak üzerinesin dedi. Evladıyla kendini ateşe attı. Allah yolunda canlarını sadaka verenlerdir. Allah yolunda mallarını sadaka verenlerdir. Allah ile ticaret yapanlardır onlar. Onlar cennetle müjdelenmişlerdir. Onlar için ayetler inmiştir. Onlar için hadisler kullanılmıştır. Onlar öyle iman ettiler. Onlar öyle teslim oldular. Onlar öyle inandılar. Onlar sahabeydiler. Onlar Allah yolunda sadaka verdiler. Allah'a sadaka verdiler. Canlarını verdiler. Mallarını verdiler. Evlatlarını verdiler. Onlar Allah'la ticaret yaptılar. Kazanan hep onlar oldu. Kazanacak olanlar da hep onlardır. Kazanacak olanlar da hep onlardır. Ne olur onlardan olalım. Onların gittiği yollardan gidelim. Onların ayaklarını kaldırdıkları yere biz ayak basalım. Benden bir şey olmaz deme. Benden hiçbir şey olmaz deme. Senden benden çok şey olur. Çok şey olur. Çok şey olur. Ümidinizi kesmeyin. Ümit var olunuz. Allah'ın adıyla hareket ediniz. Allah'ın ismiyle hareket ediniz. Allah vardır dert yoktur deyiniz. Allah vardır keder yoktur deyiniz. Allah diyeceğiz, başka da bir şey demeyeceğiz. İşte bak kucağındaki bebekle Allah dedi ve ateşe attı kendini.
Yazdıkça sayfacıklara inci inci yaşlar döker gözlerim. İsmini yazdıkça sayfacıklara inci inci yaşlar döker gözlerim. Ey benim efendim, yürü.
Üzülün evim, daim seni anar yürek dillerim.
Selçuk Murat'la Aşk Kanalı.
Ey benim baş tacım, gül peygamberim, ismini yazarken titrer ellerim.
Ravza F M.
Ey benim efendim, gül üzülün evim, daim seni anar yürek dillerim. Ey benim baş tacım, gül peygamberim, ismini yazarken titrer ellerim.